Arasındaymış. 70 bin cilt kadar yazma eser ve 120 bin kadar basma eser varmış.
Yazma eser ne demek?
Bilgisayarların veya daktilonun olmadığı dönemlerde kitaplar elle yazılıyormuş. Böyle yazılan eserlere yazma eser deniyor.
Bu yüzden burası çok önemli bir yer. Çoğu eserin bir başka örneği yok.
Gürgen ve Azmi'yi hemen bulmalıyız.
Kitapların burada olması gerekiyordu.
Ben kitap göremiyorum patron.
Ben de göremiyorum Azmi. Hadi gel başka odalara da bakalım.
Bu tarafta.
Saklan Azmi, saklan.
Emredersin patron. Hop. Ay.
Neredeler?
Belki de çoktan gittiler.
Hadi kitapları kontrol edelim, anlarız.
Burada akıllı depolama sistemleri kullanılmış.
Akıllı depolama mı?
Bu özel raflar kitapları korumak için yapılmış.
Uzay mekiği gibi.
Bu sistem sayesinde kitapların düzenlemesi ve sayımı çok kolaylaşmış. Tehlike anında hemen kapanıp kitapları koruma altına alıyormuş.
Yangın gibi mi?
Evet Ali, üstelik odadaki ısı ve nem de kontrol altında tutuluyormuş.
İnsanlar buradan mı kitap alıyor?
Aslında tüm kitapların dijital kopyaları var. Araştırma yapmak isteyenler onlardan faydalanıyor.
Böylece kitap asılları korunuyor.
<laughs>
Gürgen!
Hep söylerim. Bu Zeynep çok zeki kızdır diye.
Teşekkür ederim.
Zeynep!
Ay, bir an kafam karıştı.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
O kitaplar bizim olacak. Kaçsanız iyi edersiniz.
Bu kitaplara zarar veremezsin Zeynep.
Sayenizde kitapların yerini öğrendik. Sizden de kurtulduk mu tamamdır. <laughs>
Nasıl olacakmış o?
Şimdi görürsünüz.
Hazır mısın Azmi?
Hazırım patron.
Başla. Sağ, sağ, biraz sola.
Bu da ne?
Tenis topu bunlar.
Düzgün nişan alsana şaşkın.
Elif, raketler.
<laughs> Tabii ya.
Aha, oy. Koş Azmi, koş.
Makineyi kullanalım.
Ay, ay, durun, yapmayın. Ay,
Beni bekle patron.
Ve kazanan İstanbul Muhafızları.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan. Aman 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 da çekecek çilen var. Aman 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 ah, Gürgen Sultan. Aman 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 da çekecek çilen var. Hem topa tutup hem yazmaları çalıp üstüne bizden kurtulacaksın.
Sen bu rüyadan Süleymaniye Kütüphanesi'nde uyanacaksın.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan. Aman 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 da çekecek çilen var. Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var. Gürgen.
Ne var?
Yetti mi?
Ne yetti mi?
Atar kopi.
Yetmedi.
60, 70, 80, 90, 100. Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var. Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var. Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var. Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Teşekkür ederim çocuklar. Gürgen ve Azmi'ye yine engel oldunuz.
Üstelik çok güzel bir kütüphane keşfettik.
Kitaplarla dolu bir gün geçirdik.
Hadi o zaman kitap okuyarak sonlandıralım.
Bak Azmi, yeni icadım.
Bu kez hedefimiz neresi patron?
Bu kez hedef medef yok. Bunu senin için yaptım. Çay yapar 5000.
Benim için mi?
Hadi demli bir çay yap da içelim. <laughs>
Emredersin patron.
Sevindi çocuk.